Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim, buyurun beyefendi.
Nasılsın abi?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İyiyim abi. Yeni yıldan beklentin ne? Biraz geri git.
Arkadaşlar
Az geri git.
yeni yıl diyorlar, eski yıl diyorlar. Yıl hayatımızı mahvediyorlar. Şimdi bu insanoğlu var ya, hillebazdır, kimse bilmez iç yüzünü. Ondan sonra gecesini gündüzünü.
Evet.
Hadi güle görüşürüz.
Seni ne mutlu eder? Bir anlat bize bakayım.
Beni mi?
Evet.
Beni insanların doğruluğu mutlu eder. Bir de insanların görüş açısı, bakış açısı mutlu eder. Tavanla tabanı bir arada tutmuyoruz ama tavanla taban kendini de bilecek yani.
Bir araban olsa mutlu olur musun?
Araba insanlar için bir eşektir. Bir atım olsa daha mutlu olurum. Sağ ol.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Yeni yıl aklı varsa gelmesin.
Gelmemesi.
<laughs> Gelmesin çünkü bize iyi şeyler getirmedi 2020.
Niye?
Ve aldı.
21'in de getireceğini düşünmüyoruz.
İş, kadro, araba.
Kadro.
Bunlar.
Evet, o şekilde. 150 lira burs aldık <laughs> 21'de. Teşekkür ediyoruz o açıdan sadece. Başka bir beklentimiz yok.
Aynı şekilde.
Aynı şekilde yok.
Şimdi kameraya bakın ve 2021'e seslenin.
<laughs> Allah belanı versin.
2.21, 2 kaç?
Selam. Gelme. Gelme.
Gelme, git. Bak yol yakınken git. <laughs> Bu kadar.
Niye bu kadar karamsarsınız?
Daha gelmedi çünkü yani ne olacağını bilmiyoruz. 20'de bize iyi şeyler getirmedi. Bu yüzden.
Belki 2021 bambaşka bir yıl olur.
Bilemeyiz.
Keşke. Keşke bizi şaşırtsa.
Bilemeyiz yani.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Ha, balon piyasasını patlatacak. Bu sene iş yapamadık bu pandemiden dolayı. İnşallah önümüzdeki 2021'e balon piyasasını patlatırız inşallah. Bol para da iş yapalım, bol para mutlu eder bizi de. <laughs>
2021'den beklentiniz.
Başta ölmek var. <laughs> Eğer ölmezsem sınava çalışma umudum var. Gerisi yok. Ama en başta ölmek.
Peki seni neler mutlu eder?
Uyumak. Yemek yemek. Tam kilolu durmuyorum ama yatmak.
Yatmak, yatmak güzel.
Uzanmak. Genelde evde durmak sadece.
Bunlar.
Hı hı.
Harikasın sen.
Biliyorum.
Buradan 2021'e bir şey söyle.
Allah belanı versin.
2021'den beklentiniz.
Sağlık, mutluluk, huzur bekliyoruz.
Başka?
Başka hastalığın gitmesi.
Evet.
<laughs> Heyecanlanmış.
<laughs> Heyecanlanma abla ya. Ne bekliyorsun? Seni ne mutlu eder yeni yılda?
Yeni yılda beklentilerimiz var. Sağlık, huzur, mutluluk, bol para.
Bol para.
Evet.
Bol para sizi mutlu eder.
Evet.
<laughs> Güzel.
Yeni yıldan beklentiniz?
Yeni yılda güzel şeyler diliyorum. Özellikle bu virüsün bitmesini, üniversite sınavını kazanmayı diliyorum.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. Buradan gitmeyi de istiyorum yani.
Yine Rize'ye laflar geliyor.
<laughs> Bir farklı bir yerler görelim. Ama Rize'yi seviyorum.
Seviyor musun?
Evet, seviyorum. Memleketimi seviyorum.
Harika. Başka ne olsun 2021'de?
Öncelikle bu virüs bitsin. Bir rahatlayalım, bir gezelim artık.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Gezmek mi yani, sadece gezmek için mi bunlar?
Evet, kesinlikle gezmek için. Yani sağ Evet.
Biz gençler olarak çok sıkılıyoruz. Sağlık da tabii ki çok önemli. Ama <laughs> öncelikle gezmek.
Gezmek.
Evet. Yani onlar da sırayla işte.
Yani bence kariyer olabilir. Kariyerden sonra para olabilir. Yani ilk başta bir iyi bir meslek benim için çok önemli. Ondan sonra zaten para geliyor. Ne olursa olsun, evet geliyor.
Kendi kendine geliyor. Harika. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynı şekilde ilk bir kariyer. Ondan sonra zaten bir şekilde oluyor onlar.
2021'den beklentiniz?
2021'den beklentim en kısacası koronasız bir hayat. Korona olmadan sağlıklı, sıhhatli, güzel bir şekilde 2001 yıl diliyorum. Bana, herkese, Rize'ye, dünyaya,
Evrene, kainata.
evrene. <laughs> Aynen öyle.
Seni ne mutlu eder?
Beni ne mutlu eder? Beni sağlıklı bir hayat mutlu eder de başka bir şey yok yani.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Eski hayatıma döneyim yeter.
Eski hayatınız?
Ya ama güzel olmadı.
Güzel mi olmadı?
Hayır ama buraları kesin.
Kesmeyeceğim muhtemelen.
Ya hayır. Kesin.
Kesmeyeceğim.
<laughs> Telif atarım.
<laughs> Telif mi atarsın? Kısa bir hatırlatma. Rize'den yeni videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Tamam hadi kesmiş gibi davran, yeni yıldan beklen.
Ama cidden kesin.
Tamam. Kesmeyeceğim.
<laughs> Rezil olurum ama kesin.
Yok yok olmaz. Seni ne mutlu eder?
Para.
<laughs> Başka?
Aşk. O kadar.
Bu kadar. Gayet iyiydi.
Kötü oldu.
Kameraya bak ve 2021'e bir şey söyle. Kamera burada.
Lütfen güzel geç.
Koronasız bir gün, bir yıl bekliyorum inşallah.
İnşallah.
Milletin sağlıklı, sağlık olsun, başka bir şey istemiyorum.
Sağ ol.
Gerisi gelir inşallah.
Sizi ne mutlu eder?
Beni en çok sağlık mutlu eder. Koronasız günler mutlu eder. Şu maskeyi atmak mutlu eder.
Evet.
Evet.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Yeni yıldan beklentim artık sağlık. Gördüğünüz gibi. Artık sağlıktan başka dileyecek bir şey kalmadı. Biraz da başarı bekliyoruz tabii.
Başarı.
Başarı eğitim olarak. Sağlık, mutluluk, başarı da bu kadar.
Sizi ne mutlu eder?
Beni ne mutlu eder? Maddi olarak bir beklentim yok galiba.
Hiç mi?
Yok.
Sizi mutlu edebilecek bu dünyada hiçbir şey yok mu?
Ya tabii pahalı şeyler herkes sever. Büyük evler, arabalar olsun, kıyafetler olsun.
Hemen.
Belki yeni makyaj malzemeleri, teknolojik ürünler. Aslında yeni bir müzik aleti beni mutlu edebilirdi.
Harika. Ne?
Elektro gitar fiyatları uçtu. İşte ülke dolar kuru falan. <laughs>
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Yeni yılda sevgi, barış, kardeşlik, özgürlük içinde, koronasız, yani insanların güzellik içinde yaşayacağı güzel devrim gibi bir yılımız olsun.
<laughs> Devrim gibi bir yılımız olsun. Güzel.
Devrim gibi olsun. Yani şu şeyler, kötülükler, şeyler kalsın. İnsanlık güzellikler gelsin istiyorum. Yani şöyle diyeyim. Yani bu dünya herkesin, tüm insanların din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın hepimiz sevgi ve kardeşlik, barış içinde yaşamak yani dileğim, en büyük dileğim.
Sizi ne mutlu eder?
Efendim?
Sizi ne mutlu eder?
Beni ne mutlu eder? Beni tüm insanların böyle gülmesi, mutlu olması, halkın beni o mutlu ediyor.
Bir araba.
Nasıl?
Araba.
Yok. O tip şeyler maddi olarak hiçbir şey yapmıyorum ablası.
He.
Ben manevi olarak.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Çok fazla para istiyorum. Yeni bir eve taşınmak istiyorum ailemle. Ondan sonra inşallah notlarımın çok iyi olmasını istiyorum. İyi bir üniversite kazanmak istiyorum. Çok istiyorum. Geleceğimin çok iyi olmasını istiyorum. Çok korkuyorum o yüzden. Öyle. Kendimi toparlamak istiyorum işte o ders konusunda. Böyle.
Umarım isteklerin olur kardeşim.
Umarım.
Sizi?
Ben de aynı şekilde sağlık, para, mutluluk.
Combo yapıyorsunuz. Sağlık, para, mutluluk.
Yani ben de derslerimin daha da iyi olmasını istiyorum.
Evet.
Harika. Başka?
Okulların artık açılmasını istiyorum.
Evet, özellikle.
Özledik artık. Bu kadar yani.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Yeni yılda insanların gayemizden tanışmasını, yaratılma gayemizden tanışmasını, birbirine gerçek kardeş olmasını, Allah imanı bize tekrar, kaybettiklerimizi tekrar kazandırmasını gönülden arzu eder, kardeş olarak yaşamamızı, bir olmamızı, diri olmamızı, 1 milyar 700 milyon İslam aleminin kardeş olmasını, huzurlu, güvenli yaşamasını dilerim efendim.
İnşallah. Sizi ne mutlu eder abi?
Beni mi? Beni mutlu eder güzel bir eş.
Eş.
İnsan gibi davranan, helal rızık getirmem, onu tencerede koyu aşkıyla bana yedirmesini, dünyada bir de iman, vatan ve namus beni mutlu eder. Allah'a kul olmak mutlu eder efendim.
Gayet güzel abi.
Teşekkür ederim.
Yeni yıla bir mesaj verin buradan bakarak abi.
Bak kardeşim, kardeş olalım.
Kameraya.
Birbirine Allah için sevelim, paylaşmayı bilelim, yola devam edelim efendim. Hayırlı yıllar dilerim. Tüm camianın en ufağından en büyüğüne kadar büyüklerin ellerinden öperim. Ortancaları, kardeşlerim, ufakları da genç olarak, gelecek olarak Allah için sevmeyi gönülden isterim.
Ulusa sesleniş gibi oldu abi.
Abi bizde iman birdir, kişilik birdir, gayemiz birdir dünya gelişimiz efendim.